Herkese selam arkadaşlar. KIRCA T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir konu üzerine gideceğiz. Zaten baştan anlayacağınız üzere ülkemizdeki kadın cinayetleri. Biliyorsunuz ki ülkemizde birçok kadın cinayetinin önüne geçemiyoruz maalesef. Fakat biz elimizden geldiği kadar bunu duyurmaya, en azından insanların buna duyarlı olması için elimizden ne geliyorsa onu yapmaya için video çekiyoruz. Bu zamana kadar çektiğim birçok videoda psikolojiyle ilgili video çektim. Yani çekilen birçok video içerisinde insanların psikolojisi, özgüvensizliği, e, aynı zaman içerisinde insanların birbirlerine söyleyemediği nankörlükler, kendilerine söylemekte cesareti olmayan insanların da e, kendilerine söyleyemediği cümleleri hep her seferinde göz ardına e, söyledim, öyle diyeyim. Bugün sizlere aslında çektiğim video şöyle bir şey olmasını istiyorum. Biliyorsunuz ki geçmiş zaman içerisinde ortalama iki üç gün öncesine kadar yaşanan bir olay. Fatih'te iki tane kız kardeşimiz, arkadaşımız katledildi canice. Bir tane Sultan Gazi'de yanlış bilmiyorsam, bir tanesi ise e, Fatih'te bir surda. Bir tanesi parçalanarak, bir tanesi de tekrardan kesilerek. Ailelerine başsağlığı diliyorum öncelikle. Cani ise kendini intihar ederek öldürdü. Ama günümüzde biliyorsunuz ki İstanbul'da yaşanan e, taciz olayı, kadınlara karşı uygulanan şiddet olayları hepsini lanetliyoruz bunlar içerisinde. Fakat ben insanlar içerisinde genelleme olarak şunu söylemek istiyorum. Kendim bunca zamana kadar yaptığım birçok video içerisinde her zaman söylediğim gibi kendi duyarlılığımızı dışarı vurmazsak, konuşmazsak, hep susarsak, insanlara karşı içimizdeki nefreti dışarı vuramazsak ya da birbirimize sosyalleşemezsek bunlar bizim zamanı içerisinde, ileriki zamanlarda başımıza birçok olayın açacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ülkemizde artık mutlu hiçbir insan yok. Herkes mutsuz. Öncelikle de gençler. Herkes mutsuz. Çünkü ülkemizde arkadaşlar refah yok. Ekonomi yok. Adalet yok. Kadınları bir kukla yerine koyaraktan ya da bir cinsel obje olaraktan görerek yaşayan birçok genç var. Ben zamanında sürekli olarak söylediğim şeyler tekrardan ortaya çıkıyor. Zamanında biliyorsunuz ki beni eski YouTube kanalımdan tanıyan arkadaşlarım biliyor ki e, her seferinde söylediğim olaylar Türkiye'mizde gelişme değil de daha çok cahilleştirilme gibi durumlar söz konusu oluyor. Ben de isterim ki insanlarımız gelişsin, kendi geliştirsin, icatlarımız olsun, kendimize örnek icatlarımız olsun, kendimize göre gelişimlerimiz olsun. Bunların olmasını ben de istiyorum. Fakat tam tersinde olduğu için ben çok üzülüyorum.
Geçmiş zamandaki YouTube videomda şunu söylemiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki cahil boykot diye bir video çekmiştim. Ve bu videomdan dolayı YouTube kanalı kapandı benim. Kanalıma giremedim. Yani demek ki bir şeyi eleştirirken onun detayına girmek gerekiyormuş. Onun detayında ilerlemek gerekiyormuş ki diğer türlü biraz sıkıntılı bir durum. Ben zaten önceki videomda, yani bir iki tane video, bir iki tane videodan öncesinde şunu söylemiştim. Bu kanalda siyasete girmeyeceğim. Bu kanalda dine girmeyeceğim. Dine girsem bile kendi dinimden, yani Hristiyanlık dini içerisinde bilgi vereceğim. Fakat artık iki üç gündür gerçekten uyku uyuyamıyorum, yemek bile yiyemiyorum. Bu yaşanan olaylardan sonrasında. E, birçok görüntüler yayıldı. Fatih'teki olaydan bahsediyorum. Birçok görüntüler yayıldı. Kadın, yani orada kızın e, cansız bedeniyle ilgili, kesilen bedeniyle ilgili birçok video yayınlandı. E, fotoğraflar yayınlandı. Bunları ben de gördüm. Ben de şahit oldum. Ve o zamandan beri de uyuyamıyorum. Gerçekten uyuyamıyorum. Ve annesinin İkbal diye feryat ettiği e, an çok kötü bir durumdu. E, tekrar, inşallah tekrar yaşanmaz. Yaşanmayacağını umut ediyorum. Çünkü artık ülkemiz gerçekten koskocaman bir kadın mezarlığına döndü. Kadın şiddetine maruz kalan insanların mezarlığına döndü. Ve bu bizi gerçekten çok fazla üzüyor. Ben elimden geldiği kadarıyla YouTube kanalım içerisinde bunu duyurmak, Ordu'da yaşadığım süre zarfı içerisinde burada yapılan yürüyüşlerde bulunmak, eylemlerde bulunmak, elimden geldiği kadar bu konulara destek vermek istiyorum. Aslında bunlar benim konum değil. Benim normalde konum biliyorsunuz arkadaşlar. Psikoloji konuları, günlük düşündüğüm e, videoları, daha doğrusu konuları video alarak da sizlere sunmak. Benim aslındaki amacım bu. Fakat bunun yapamıyorum çünkü günümüzde o kadar çok fazla video çekiliyor ki. O kadar fazlasıyla cinayet işleniyor ki. E, tacizler, istismarlar, cinayetler, e, yani küçük bebeklere bile istismar eden bir ülkede yaşıyoruz. Öyle diyebilirim sizlere. Bu, bu gerçekten benim canımı çok sıkıyor. Ben bir erkek olaraktan kendimden dışarıda yürürken bir kızın karşıdan geldiğinde yolumu değiştirmekten gerçekten utanıyorum. Bu çok ciddi bir konu olarak söylüyorum ki utanıyorum. Ben kendi erkekliğimde utanmış bir adamım. Bu ülkede yaşadığım için söylüyorum bunu. Sokakta karşımdan gelen bir hanımefendi olduğunda, bir kız çocuğu olduğunda beni yanlış anlamasın, benden korkmasın diye yolumu değiştiren bir insanım. Buna mecburiyet olaraktan beni bıraktınız. Aslında beni değil, bizleri bıraktınız, biz erkeklere. Sosyal medyada prim yapan arkadaşları görüyorum. Sosyal medya üzerinde birçok insanın prim yapmaya başladı bu, bunlar yüzünden. Ne yapıyorlar?
Katledilen arkadaşımız, kız arkadaşımızın katledildiği yere gidiyorlar, sura gidiyorlar ve o surda arkadaşlar video çekiyorlar. Ve bunları paylaşıyorlar. Ve bunlardan prim kazanıyorlar. Evet, gösterebilirsin, bunlar hakkında video çekebilirsin, e, yayınlayabilirsin. Fakat bunlardan sosyal medya üzerinde e, reels yapıp da paylaşmak, e, prim yapmak gerçekten çok saçma geliyor bana. Benim yaptığım, şimdi diyeceksin ki senin yaptığın prim değil mi? Hayır, benim yaptığım bir prim değil arkadaşlar. Benim